Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. <clears throat> Bugünkü videomuzun ana konusu vefat eden e, Mahmut Ustaosmanoğlu ya da Mahmud Efendi halk arasındaki ismiyle vefat etmiş olan büyük zatlardan Mahmud Efendi'nin konusu olacak. Değerli kardeşlerim, Mahmud Efendi bin dokuz yüz yirmi dokuzda Trabzon'un Of ilçesinde dünyaya geliyor. altı yaşında hafız oluyor. on altı yaşında icazet alıyor. Askerliğini Bandırma, İstanbul Davutpaşa'da bitiriyor değerli kardeşlerim. Ali Haydar Ahıskalı Hazretleri'nin vekili. Biliyorsunuz Ali Haydar Ahıskalı Hazretleri yüz yirmi yaşında Osmanlı'nın son dönem Şeyhülislamlarından dört mezhebin fıkıh alimi, aynı zamanda e, büyük zatlardan bir zattır. yüz yirmi yaşında vefat etti. yüz on yaşların civarlarında rüyasına hocası geliyor. Diyor ki Bandırma'da emanetini gel al diyor. Tabi Bandırma'daki emaneti Mahmud Efendi'dir. O zaman orada asker idi. yüz on yaşında İstanbul'dan kalkıp Bandırma'ya gidiyor. E, e, talebeleri soruyor, hocam yaşlısın, biz gidelim. Hayır diyor, ben diyor gideceğim. Benim hocam diyor, şeyhim diyor bana e, buyurdu. Emanetini almaya gelmemi istiyor. Ve gidiyor. Tabi kim olduğunu bilmiyor. İşte orada Mahmud Efendi ile görüyor. Benim emanetim budur diyor ve o şekilde tanışıyorlar. Mahmud Efendi'nin annesi hayvanlarını otluğa götürdüğü zaman ağızlarını bağlardı. Ola ki komşuların bahçelerinden yemesin diye. Olur ki kazayla yediği zaman komşularından gidip helallik ister ve o günkü sağırmış olduğu sütleri o bahçe sahibine verirdi. Böyle bir e, mümine bir kadın idi değerli kardeşlerim. Mahmud Efendi altı yaşında hafızlık, hafız olduktan sonra on altı yaşında icazet alan ve askerlikten sonra İsmail Ağa Çarşamba'da bulunan camiye imam olarak atanıyor. Ve o günden emekli oluncaya kadar İsmail Ağa Camisi'nde görev yapıyor değerli kardeşlerim. Ve insanları sürekli unutulmuş olan sünnetler, unutulmuş olan yaşamı yaymaya çalışıyor. İnsanları emri bil maruf yaparak kötülüklerden alıkoymak, iyiliği emretmek, İslami bir yaşam tarzını insanlara aşılamaya çalışıyor. Ömrünü Allah yolunda harcayan ve Allah için çalışan bir zattır.
doksan üç yaşında vefat etti ve e, gerçekten büyük bir alim idi. E, Allah-u Teala mekanı cennet etsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu etsin. İnsanlar sever veya sevmez. O ayrı bir şey. İnsanların dünya görüşleri farklı olabilir. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. Sevmediğin bir insan hakkında dahi kötü yorum yapılmaması gerekiyor. Bunu bize Peygamber Efendimiz emrediyor. Allah-u Teala emrediyor. Ey müminler, birbirlerinin etlerini yemeyiniz diyor. Birbirinize suizanda bulunmayınız diyor değerli kardeşlerim. Biz, bize lazım olan onun söylemiş olduğu o güzellikleri almak, hayatımıza tatbik edebilmek. Günümüzün şartlarına biz bunu sağlayabiliyor muyuz, sağlayamıyor muyuz? Onu kendimiz muhasebe etmemiz gerekiyor. Biz ne kadar Allah yolunda çalıştığımızı, ne kadar yol al- alabildiğimizi kendi muhasebemiz kendimiz yapmamız gerekiyor. Önemli olan bilgili insanlardan faydalı olan bilgileri alabilmek. Amacımız bu olması gerekiyor. Tabii ben e, iki yıl yatılı Kur'an kursu okudum. E, okuduğum yatılı Kur'an kursunda o da İsmailağa cami, e, cemaatine bağlı hocalar tarafından eğitim aldım. İki yıl boyunca yatılı Kur'an kursu okuduğum dönemde. Benim bahsettiğim dönem doksan dörtlü yıllardır. E, o zaman e, insanların e, giyim, kuşamı, e, ortamlar daha müsait değildi. E, Kur'an-ı Kerim'i öğrendiği zaman e, baya bir sıkıntılı dönemdi benim dediğim dönemde. E, zar zor o iki yıl okuyabildik. Tabii ekonomik şartlardan dolayı e, bırakmak zorunda kaldık ve e, dünya me- e, meşakkatine katıldık biz de. Allah-u Teala inşallah rahmetinden mahrum etmez. Bütün Müslümanları rahmetiyle muamele edenlerden etsin. Allah sonumuzu cennetle biten bir hayat, e, sonumuzu e, hayırlar üzerine e, yaşamayı nasip eder inşallah bizlere. Kelime-i şehadeti sürekli getirmemiz ve Allah'a zikirde bulunmamız e, çokça yapalım değerli kardeşlerim. Günahlar işleyebiliriz, hatalar işleyebiliriz. Önemli olan yapmış olduğumuz o hatalar ve işlemiş olduğumuz günahlardan hemen peşinen e, sevap işleyecek ve güzel bir söz söylemek ve tövbe etmek e, erdemi gösterebilmek değerli kardeşlerim. Allah-u Teala e, günahlarımızla, sevaplarımızla bizi sevdiği kulların içerisine e, katsın inşallah. Sonumuzu cennetle biten bir hayat bizlere nasip etsin. E, Cumanız mübarek olsun. Allah-u Teala e, bizi mahşerde e, hesabını kolay verenlerden etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.